Çobanın duası. Musa aleyhisselam, yolda giderken bir çobana rastladı. Çoban şöyle diyordu: Ey Allah'ım! Ey Allah'ım! Sen neredesin? Sana kul, kurban olayım. Çarığını dikeyim, saçlarını tarayayım, elbiseni yıkayayım, bitlerini kırayım, sana süt getireyim, elini öpeyim, ayağını ovayım, uykun geldiğinde yatacağın yeri süpüreyim. Ey büyük Allah'ım! Bütün keçilerim yoluna kurban olsun. Hey hey diye çağırıp, feryat ettiğim Rabbim benim. Musa aleyhisselam sordu, sen bunları kimin için söylüyorsun? Çoban, yeri göğü yaratan, Allah'ıma söylüyorum, dedi. Hazreti Musa, sen aklını mı kaybettin? Böyle saçma sapan şeyleri nasıl söylersin? Ayakkabı, çorap gibi şeyler sana ait ihtiyaçlardır. Alemlerin Rabbinin bir şeye ihtiyacı olmak gibi bir sıfatı yoktur. Böyle konuşacağına, ağzına pamuk tıkayıp susman hayırlıdır, diyerek çobanı azarladı. Çoban, ey Musa, bu azarlamanla, sen benim ağzımı diktin. Pişmanlık ateşiyle canımı yaktın, diyerek, bir ah çekti. Elbisesini yırtıp, çölün yolunu tuttu. Biraz sonra Hazreti Musa'ya vahiy geldi, kulumuzu bizden ayırdın. Senin görevin, kullarımı bana yaklaştırmak mı? Yoksa ayırmak mı? Bu ikaz üzerine Hazreti Musa, çobanın peşine düştü. Çobanı bulup müjde verdi. Senin için Allah izin verdi. Bildiğin gibi ibadetini yapacaksın. Gönlüne nasıl gelirse öyle söyle. Çoban, ey Musa, daha önce içinde bulunduğum cezbe halinden çıktım. Şimdi sözle anlatılamayacak bir hal içerisindeyim, dedi.